Kullanıcılara ücretsiz ve sınırsız depolama imkanı sunan Google Fotoğraflar uygulamasında radikal bir değişikliğe gidiyor. bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren kullanıcılar tarafından yüklenen içerikler fotoğraflar yerine Google One'a aktarılacak. Haliyle kullanıcılar sadece on beş gigabaytlık ücretsiz depolama alanına sahip olacaklar. Çoğu kişinin kullandığı Android telefonlarda bulut depolama kullanan Google Fotoğraflar uygulaması artık ücretli olacak. Google tarafından yapılan açıklamalara göre fotoğraflar hizmetinin ücretsiz ve sınırsız fotoğraf depolama imkanı bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde sona erecek. Anlaşılan o ki Google'ın bir devri daha sona erdirme kararı yeni uygulaması olan Google One'ın popüler hale gelmesini sağlamak. Peki bundan sonra ne olacak? bir Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar fotoğraflarda depolanan içerikler olduğu şekilde kalacak. Yani kullanıcılar mevcut fotoğraflar ve videolarını saklamaya devam edecekler. Ancak bir Haziran iki bin yirmi bir ve sonrası günlerde çekilen tüm fotoğraf ve videolar Google One'daki on beş gigabaytlık ücretsiz depolama alanına aktarılacak. Eğer buradaki ücretsiz depolama alanı da dolarsa kullanıcıların ek ücretler ödeyerek Google One planlarını büyütmeleri gerekecek. Google tarafından yapılan açıklamalara göre Pixel marka telefon kullanıcıları bu sistem değişikliğinden etkilenmeyecekler. Google'a göre Pixel birden Pixel beşe kadar herhangi bir telefona sahip olan kullanıcılar fotoğraflar uygulamasının ücretsiz depolama hizmetinden faydalanmaya devam edecekler. Bu da Pixel telefonları özendirme için alınan bir adım olsa gerek. Pek yakında Driver, e-tablolar ve slaytlar gibi hizmetlerde de benzer durum olursa şaşırmayın. Yani Google ile ilgili diğer her şeyde on beş gigabaytlık bir limit kullanma gelebilir. Google One için oluşturulan internet sitesindeki verilere baktığımızda dört farklı plan görüyoruz. Bunlardan bir tanesi zaten on beş gigabaytlık ücretsiz plan. Google'ın önerdiği plan olan yüz gigabaytlık depolama alanına aylık beş nokta yetmiş dokuz T L, yıllık elli yedi nokta doksan dokuz T L vererek sahip olabiliyorsunuz. iki yüz gigabaytlık depolama alanına aylık on bir nokta elli dokuz T L, yıllık yüz on beş nokta doksan dokuz T L ve son olarak da iki terabaytlık depolama alanına da aylık yirmi sekiz nokta doksan dokuz T L, yıllık iki yüz seksen dokuz nokta doksan dokuz T L ödeyerek sahip olacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun. Verilerin saklanmasının bu denli önemli olduğu günümüzde artık herkesin kendi çözümünü bulmasının zamanı geldi. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.